Eğer işin içinde yamukluk varsa bunu Müslüman yapmıştır. Hasan yapmıştır, Hasan. Eğer iş dört dörtlük yapılmışsa bunu da Han
Makinanızda ciğer olsa kaç yazacak? Siz de karşımıza çıkacak yürek olmadıktan sonra.
Bagajda son ses üstü. Diğerler dağlara sürgün. En güzel onlara gülün.
Ben o sokağa yine gelirdim de arabanın altı değil, sen sürtüyorsun.
Aynen öyle. Yüzümde maske var. Aynen öyle.
Ya biz ne anlarız şirket mirket işinden? Ne git işine ya? Ne okul yüzü görmüşüz ne başka bir şey.
Oğlum biz okulun hasisini okumuşuk ya. Ne diyorsun sen ya? Sokaklar Koleji'nden mezunuz. Oradan Hayat Üniversitesi'ne geçtik birincilikle. Düşe kalka.
Every day I'm hustling, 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 hustling.
Back I'm gonna. A millionaire, I'm a young money millionaire.
Ne demiş Ahmet Kaya? Bir yer gider, bin yer gelir. Takma kafana, salla gitsin.
Bir yer gider, bin yar gelir, düşmanlar görür, kör olur.
Çok şükür nereden geldiğimizi unutmadığımız için biz çok bilmeyiz öyle yakışıklı kelimeler.
Hani hata bizdedir deyip farklı bakmayı da denedik ama inanın gördüklerimiz hep aynıydı.
Gördüler, yaşam mıdır gördüler. Yakınmam artık, özgürleşen buraya bizi 4-5 sene kandırır. Dünya barındığım en karanlık hıyar, bu ki çok kirleri parındık. Elim yanar dokunmam bu sevdaya, kararlılık devlet neyse ihtiyar.
Sarı saçlarına deli gönlümü bağlamışım, çözülmüyor mihriban, mihriban. Ayrılıktan zor belleme.
Pişman olup da bir gün gelme benim kapıma. Akıllandım Yarim herkes kendi yoluna. Hadi git dönme geri, kapansın yar aşk defteri. Dün gece.
Hani hata bizdedir deyip farklı bakmayı da denedik ama inanın gördüklerimiz hep aynıydı.
Gördüler, yaşandı gördüler. Yakılmam artık, özgürleşen furya bizi 4-5 sene kandırır. Dünyam barındığım en karanlık.
Şey mi dostum, hayatım böyle on numara, forma giymem ama on numara.
Hayatım böyle on numara, forma giymem ama on numara. Kur'an çarpsın on numara, bak keyfim meyfim on numara. Vallahi
Yemiş dalının açtı beyaz çiçeği, bu sevdadan fayda yok, geçirmişiz zamanı.
Gece dağ değilim, duman sardı baş.
Senden sonra herkes duydu, bir sen duymadın, yanarım ona yanarım. Gözüm gördü dünyam yıkıldı, unuttum anıları. Giden döndü, bir sen gelmedin şu yanıma hala yarım.
Nerede olsa tanırım.
Atımı kaldırdım şaha, dehdedim sürdüm uzağa.
Sen de koyup gittin, bitmedi ağla. Yansın İstanbul bu gece, külleri savrulsun senin de o taşlar.
Bunun motoru falan yok. Bu benim devrimci gücümle ilerliyor.
Canım sen antika seviyor.
Evet, ben antika seviyorum. Marx, Lenin, Çetin, Hacı Muro. Bütün antikalar bende. Lanet olsun benim içimdeki bu antika sevgisi.
Beni düşürmeye gücünüz, düştüğüm günü görmeye ömrünüz yetmez. Kralınız değil, alayınız gelse inanın hiç fark etmez.
İstesem de olmaz, beni es geç. Gönlüm nizamda, bir masaldı bir zindanda. Düşmez kalkmaz bir Allah, kendine bir meşgala bul. Umudum kırıldı kırk yerinden, hoşlandığım eşkal tiplerden.
А Дал-Дал ушел?
Нет, Дал-Дал пришел. Дал-Дал пришел. Дал-Дал пришел. Ушел, зашел.
Bebeğim bana hatalarımı soracaklar. Ben de ne diyeceğim biliyor musun? En büyük hatayı sen de yapmışsın. O taş kalbimde taş
Karlı dağlar iz tutar mı, kayaları pas tutar mı? Seven sevdiğini alsa gönüller hiç yas tutar mı? Seven sevdiğini alsa gönüller hiç yas tutar mı? Hanımefendi kola takmışlar, Ankara'da bir tur atmışlar. Star olacağım zannediyormuş.
Bu sokağın penceresi yok, penceresi boş. Öyle çatık kalmış kaşım, hiçbir şeyim yok. Hiçbir yerim yok. Düşmüş yüzüm gözlerimin altlarına bakıp sonra gülümsemek zor.
Tanrı unutmuş olsa da.
Bıdı bıdı yapma kral. Kalıbının adamı ol, işini yap.
Case'nin gazının bir de egzozunun geçerken kaldırdığı tozunun.
Oynayalım mı?
Benim oyunumla senin oyunun bir değil kardeş. Benim senden alacaklarımı senin bu masaya koymaya cesaretin yok.
Fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar bilir misin kardeş?